Epic Games'in yıl sonu ücretsiz kampanyası, kaçırmış olabileceğiniz gerçekten dikkat çekici oyunlar sundu. Listenin başında, sizi gizem ve aksiyonla dolu bir dünyaya sürükleyen sürükleyici bir oyun olan, Control, yer alıyor. Jesse Faden'ın yerine geçtiğinizde, inanılmaz paranormal güçler kullanarak Federal Kontrol Bürosu'nun sırlarını çözüyorsunuz. Sizi koltuğunuzun kenarında tutan bir oyun. Sırada yirmi altı Aralık'ta piyasaya sürülen, Ghostrunner iki, var. Bu oyun sizi fütüristik bir siberpunk dünyasında geçen nefes kesici bir maceraya çıkarıyor. Hızlı tempolu aksiyonu ve parkur becerileriyle görsel olarak çarpıcı bir manzarada gezinirken, zorlukların üstesinden hız ve hassasiyetle geliyorsunuz. Yüksek adrenalinli bir deneyimi sevenler için mutlaka oynanması gereken bir oyun. yirmi yedi Aralık'ta, Hot Wheels Unleashed, piyasaya çıktı. Bu oyun, hızlı yarışlar ve özelleştirilebilir pistlerle çocukluk hayallerinizi canlandırmanıza olanak tanıyan nostaljik bir anı yolculuğudur. Yarış oyunları hayranları ve Hot Wheels meraklıları için mükemmeldir. Son olarak, yirmi sekiz Aralık'ta, Ortaçağ aksiyon ve strateji öğelerinin heyecan verici bir karışımını sunan, Kill Knight, piyasaya sürüldü. Bu oyun, heyecan verici mücadelelere girerken stratejik düşünmeniz için sizi zorluyor ve bu da türün hayranları için büyüleyici bir deneyim haline getiriyor. Bu oyunlar yalnızca sınırlı bir süre için ücretsiz olarak sunulsa da, daha harika oyunlar kapmak için gelecekteki Epic Games kampanyalarını takip edin.